Arkadaşlar merhaba. Bugün bir av yapıyoruz jig ile. Hanfish'in solucan rengi dediğimiz bir renk var. 10 gram. Bundan başlıyorum. Bana rast gelsin, size iyi seyirler arkadaşlar. Hadi bakalım avımızı çağıralım. Güzel bir yansıması varsa da balık varsa alacaktır. Evet arkadaşlar, bindirdim bir tane slapjig. Slapjig'e bindirdim. Güzel bir tral geliyor. Neredesin? Şurada arkadaşlar. Kolumu ağrıtacaksın cinste. <laughs> Gördüğünüz gibi. Oo, bu bir de fena değilmiş ya. Oy, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel. Şu boya bakın arkadaşlar. Hanfish'i slapjig 10 gram. Solucan rengi. Evet, rast gelsin diyelim. Aldım, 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 vurdu. Oo, güzel. Slapjig 10 gram çalışıyor ha. Gel bakalım. Boyu güzel mi? Gel bakalım, gel bakalım, gel, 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 gel. Aha, elimizde de dolandırdık. Pır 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 pır. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Avımız devam ediyor tüm hızıyla. Av tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Tral istavrit sinemalarda. İpimizi dibe indirdik. Hadi bakalım. Su çırpıntıları, deniz çarşaf. İki atış, iki balık.
Bıraktı. Aldı aldı. Böyle bir güç yok lan. Nasıl basıyor? <laughs> Ne yapalım? Levreğin yokluğunda eğlendiriyor işte. Gel bakayım. Böyle bir güç yok ya. Bu nasıl bir şeysin sen ya? Oo, boyu da fena değilmiş lan. Kralın boyuna bak. Vay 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 vay. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Jig. Hamsi slap jig. Solucan rengi. Çok da başarılı bir renk. Gördüğünüz gibi balık da elimizde. Hadi bakalım rast gelsin. Avımız devam ediyor. Evet. Aldım aldım aldım. Gel buraya gel. Bu kadar mücadele ha. Gel buraya. Gel buraya. Aldım seni. Dur ulan dur dur dur. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aldık balığımızı. Hadi bakalım. Av devam etsin. Aldı aldı. Jig aldı aldı. Oy oy oy, jigimiz çalışıyor ya. Bu balık niye bu kadar güçlü ben anlamadım arkadaşlar ya. Böyle bu kadar güçlü balık. Boyu da güzelmiş be. Aldı aldı. Boyu güzel. Slavjikim benim. Mücadele ederseniz balığınız gelir arkadaşlar. Hadi bakalım rast gelsin. Devam edelim bakalım. Şu an balığımız çalışıyor. Slavjik çalıştı. Diğer jiglerimiz koptu gitti. Yedekcikler devrede. Yedek güç. Vuracak mı vurmayacak mı bu sefer? Bakacağız. Vurmayacak. Diyorum. Belki de vuracak. Bilemeyiz. Başlamaya devam.
Aldım. Oo, güzel. Oy, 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 oy. Nasıl bir vuruş var öyle. Aldım aldım. Bana yüzüyor şu an. Oh, bak ara ara basıyor. Gel gel. <laughs> Geldi geldi geldi. Slapjig ya. Devam. Çıtla. Evet arkadaşlar. Aldım bir paşa. Gelsin yaşa yaşa. Az önce kestirdik. Ama bu seferki tral herhalde. Ne geliyor? Ah, bıraktı be. Bıraktı gitti be.